Bu sorumuzda bu parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisi söylenebilir dedi. Tahminlere göre dünyada her yıl yaklaşık on iki milyon ton plastik denizlere karışıyor. Günlük hayatımızdaki plastiğin azalması için her alanda harekete geçilmesi gerek. Çeşitli atıkların deniz ortamında yok olma süreleri üzerine yapılan araştırmalarda bu materyallerin çok uzun süre sonra kayboldukları bilinmektedir. Örneğin deniz ortamında bir kağıt parçası iki hafta, bez parçası bir beş ay, ip urgan bir yıl, boyalı bir tahta on üç yıl, teneke yüz yıl, alüminyum kutu iki yüz elli yıl, plastik şişe dört yüz elli yıl sonra kaybolabilmektedir. Geri dönüşüm tedbirinin de ötesinde atıkları tabiata savurmama seferberliği başlatılması gerektiğini belirten uzmanlar, tedbirler alınmadığında birçok canlı türünün sonunun geleceğini belirtmektedir. Evet, şimdi A'ya baktığımızda deniz canlıları plastiklerden en çok etkilenen canlılardır demiş. Burada deniz canlılarına hiç değinmedi. Doğrudan denizlere değindi değil mi? O yüzden A gitti. B'de plastiklerin dayanıklılığı deniz ortamında test edilebilir demiş. Böyle bir testten söz etmiyor. Burada denizlere karıştığı için denizlerin kirlenmesini ele alıyor değil mi? O yüzden bu da gitti. C'de geri dönüşüm bilinciyle plastikler ayrıştırılmalıdır. Bize burada geri dönüşümün de ötesinde yani ne olması lazım? Demek ki daha böyle farklı bir çalışma yapmamız lazım. Yani bunun aslında yukarıda bize ne yaptı? Doğrudan şurada plastiğin azalması için derken az kullanılması gerektiğini ne yaptı? Söyledi değil mi? O yüzden C de gitti. D'de plastikler kolay kullanıma sahip olduğu için çok kullanılmaktadır. Şimdi buna parçada hiç değinmediği için bunu ne yaptık? Eledik. E'de ise denizlerin geleceği için plastik kullanımı azaltılmalıdır. Çünkü baktığımızda ne diyor bize? Atıkları tabiata savurmama seferberliği başlatılması gerektiğini belirten uzmanlar tedbirler alınmadığında birçok canlı türünün sonunun geleceğini belirtiyor. Yani denizlerin kirlenmesini istemiyorsak ne yapacağız? Yukarıda da söylediği gibi plastiğin azalmasını sağlayacağız değil mi? O yüzden de cevabımız E seçeneği oldu. İkinci sorumuzda aşağıdaki parçalardan hangisi canlı kanlı halktan biri olan karakterler yontmak isteyen bir yazar yazma mekanı olarak kalabalıkların ortasındaki curcunalı alanı seçer düşüncesine uzak düşmektedir dedi. Evet, bakalım şöyle bu cümleye hangisi uzak düşüyor? A'da Kadıköy'ün iskeleye yakın sokaklarından birine sandalyemi yerleştiriyor ve yazmaya başlıyorum. Evet, ne yaptı? Bir sokağa oturdu ve yazmaya başladı. Kaldırımdan geçen insan selini engelleyemeyecek bir bina girintisine gözlerimi kapatıyorum. İstanbul'un tüm kargaşası kulaklarımda, sonra yazmaya başlıyorum. Evet, burada yukarıdakiyle örtüşen, ona uzak düşmeyen bir ifade var. O yüzden A gitti. B'de halk pazarları ekonominin canlı damarlarının attığı yer. Genellikle dar gelirlerin mutfaklarına malzeme götürdükleri sebze meyve cenneti burası. Ben de romanlarıma motifler, karakterler, konuşmalar götürüyorum buradan derken ne oldu? Şuradaki kalabalıktan romanlarına canlı, kanlı karakterler götür değil mi? O yüzden bu da uzak düşmez. Bu da gitti. C'de ise öykülerin Beyazıt'ın yakınında hareketli bir kıraathanede yazmayı adet edindim. Yazdıklarımın çoğu fantastik hikayeler. Evet, burada fantastik hikayeler yazıyor. Başka bir dünyadan bu dünyadaki insanların zihinlerine yerleşen sessiz, etkisiz, görünmez varlıklar derken burada canlı kanlı halktan bir karakter yontmuyor değil mi? Tamam, kalabalık bir yerde yazıyor ama fantastik hikayeler yazıyor.
Dolayısıyla ne oldu? Yukarıdakine uzak düştü. O yüzden de cevabımız C seçeneği oldu. D'de ise şehir hatları vapurlar o kadar renkli ki balıkçılar ağları çeker ve balıklar yalbır yalbır dans ederler ya. Burası canlı, renkli, cıvıl cıvıl insanlarla dolu. Aklıma kişilikler akmaya başlıyor. Defterimi çıkarıp yazmaya başlıyorum derken yine kalabalıktan ne yaptı? Karakterler devşirdi. O yüzden bu da gitti. E'de ise Eminönü Meydanı tüm insanlardan birer örneğin her zaman bulunduğu bir karakter laboratuvarı. Evet, burada yine kalabalıkta ne yaptı? Karakter laboratuvarı oluştuğunu söyledi. Böyle bir imkan değerlendirilmez mi? Vapura binecek gibi otobüs duraklarına inilecek gibi oralarda dolanıyorum. Yeni eserime kişilikleri yakalıyorum derken yine yukarıdakiyle örtüşen bir ifade oldu. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği oldu. Üçüncü sorumuzda bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi simulakrayı tanımlar dedi. Japonya'da restoranlar ve kafeler sunulan tüm yiyeceklerin üç boyutlu maketlerini vitrinlerinde sergiler. Vitrindeki maketler masanıza gelen yiyecek tabağının neredeyse aynısıdır. Tokyo'da bu maketlerin hazırlandığı ünlü bir sokak vardır. Her şeyin yemek ve yemek reklamı üzerine olduğu ama hiçbir şeyin yenilebilir olmadığı bu sokağı görünce Lyotard'ın simulakra olarak adlandırdığı postmodern dünya gerçekliğini daha iyi anlıyor insan. Gerçeğini unutturmuş kopyanın, yani reklamın gerçeği yerinden ettiği bir dünyadayız artık. Evet, burada ne yaptı? Simulakra'yı aslında bize tanımladı. Yakında dünyada hiçbir şey, hiçbir gerçekliğe yer kalmayacak. Her yer söz konusu şeylerin reklamıyla dolacak dedi. A'da ürünün geliştirilmesinde kullanılması gereken bütçenin, yukarıda burada simulakra'dan bahsederken bütçeden bahsettim. Hayır, o yüzden A gitti. B'de maliyeti indirerek kar oranı derken yine olayı paraya getirdi. Burada bundan bahsetmiyor. O yüzden bu da gitti. C'de nesnelerin asıl örneklerinden çok kendileri hakkında üretilmiş reklamlara ve kopyalarına yer veren yapay bir ortam değil mi? Dolayısıyla ne oldu? Cevabımız doğrudan C seçeneği oldu. D'de artan talebi karşılarken doğal kaynakların sınırlığıyla karşılaşan üreticilerin yapay yola yönelmesini zorunlu kılan bir tüketim çılgınlığı demiş. Burada böyle bir tüketim çılgınlığı üzerinde mi duruyor? Doğal kaynakların sınırlığından bahsediyor. Hayır, bunlara değinmediği için ne oldu? D'de gitti. E'de ise sahte ve kalitesiz olan için talep yaratmaya çalışan pazarlama anlayışı demiş. Böyle bir pazarlama anlayışı olmadığı için bu da gitti. Cevabımız C seçeneği oldu. Dördüncü sorumuzda bu parçaya göre sinemanın sanat olarak kabul görmesinin asıl nedeni aşağıdakilerden hangisidir dedi. Sinemanın bir sanat olduğu çok da çabuk kabullenilmemiş ve filmlere belirli bir dönem boyunca sanat eseri olarak yaklaşılmamıştır. Ne zaman ki kameranın nerede konumlandığı, kamera açılarının bilinçli kullanımı, aydınlatmanın sahnede yaratılan anlama katkısı ve bunlar gibi onlarca etmenin bir hikayeyi anlatma ya da bir gerçekliği aktarma amaçlı kullanılmasının bir dil oluşturduğu anlaşılmış. İşte o zaman sinemanın da sanat olduğu kabul edilmiştir. Ha, demek ki tüm şu teknik olanakların bir dil olarak kabul edilmesi ne yapıyor? Sinemanın sanat olarak kabul edilmesini sağlıyor. Hemen A'ya baktığımızda anlatım olanaklarının dil yetisi kazanması diyebilir miyiz? Doğrudan cevap A seçeneği oldu. B'de teknik imkanlarla ilgili farklı görüşlerin ortaya çıkması demiş. Bu farklı görüşlere değinmek için B'ye gitti. C'de sanat eserlerinin izinden gitmesi diyor. Böyle bir izden gitme yok. Bu da gitti. D'de insana insanı anlatma amacını öne çıkarması derken böyle bir amaca değinmediği için bu da gitti. E'de anlatım tekniklerinin öncekilerden farklı olduğunu anlaşılması demiş. Öncekilere değinmediği için bu da gitti. Cevabımız A seçeneği oldu. Beşinci sorumuzda bu parça aşağıdaki tepki yaklaşımlarından hangisine karşı olarak yazılmış olabilir dedi. Evet, burada bir tahmin sorusu var aslında. Parçadan ne yapacağız? Bir çıkarımda bulunacağız değil mi? Bir filmi beğenmeyebilirsiniz. Dilini, anlatımını problemli, olay örgüsünü ve kahramanlarını gerçek dışı bulabilirsiniz. Mesela oluşturulan atmosfere bayılırken temanın işlenişine karşı çıkabilirsiniz. Yahut yan karakterlerden birini o kadar seversiniz ki senariste ve yönetmene kızarsınız bile. Neden filmin esas kahramanı o değil diye. Eleştirilerinizi arkadaşınıza, eşinize, dostunuza anlatabilir. Bu filme gitmeyin, izlemeyin diyebilirsiniz. Hatta tutar yönetmene e-posta atarsınız. Daha da kesmezse oturup sıkı bir eleştiri yazar. Bir dergide ya da gazetede yayımlanmasını sağlarsınız. İçerdiği fikir ve hükümlerden izleyicisine aktarmayı başardığı duygudan dolayı eleştirmek isterseniz de yapacağınız aynı şeydir. Senarist gibi kaleminizi kullanır, eser hakkında bir eleştiri yazarsınız, o kadar. Evet, burada o kadar derken bizi ne yaptı? Sınırladı. Neyle sınırladı? Parça baştan sona filmle ilgili eleştiri yapabileceğimizi gösteriyor değil mi? Burada ne yok? Tabii ki seçeneklere şöyle göz gezdirdiğimizde B, C, D ve E seçenekleri hepsi sinemadaki bu eserin kendisiyle ilgili şeyler. Ama A'da senaristin yaşam tarzı derken şurada o kadar diye kısıtladığına göre biz o zaman kimi eleştiremeyiz burada? Tabii ki senaristin kendisini, yaşam tarzını değil mi? Çünkü baktığımızda yukarıda o kadar diye kısıtlarken ne yaptı? Filmle ilgili her şeye değindi ama senariste ve senaristin hayatına değinmedi. O yüzden de cevabımız A seçeneği oldu. Altıncı sorumuzda bu parçaya göre yukarıda sıralanan durumlardan hangileri edilgen göz için örnek olabilir dedi. İnsan sinemanın icadıyla gerçekliği kontrol altına almanın kestirme bir yolunu buldu. İmajların bilgisayar ortamında geliştirilebilmesiyle de bu kontrolü pekiştirdi. Artık özgün dünyalar yaratmak, bilinen gerçeklikleri değiştirmek hiç dert değil. Öyle ki yeni teknik imkanlarla bir bebeğin yüz ifadesini bile değiştirebilirsiniz. Bu gelişmeler bize yeni bir çağa, görme çağına girdiğimizi gösteriyor. Peki bütün bu yeni imkanlar ve imajlar dünyaya bakışımızı nasıl etkiliyor? Örneğin televizyonu açtığımızda o bizden sadece kendisini takip etmemizi ister. Dolayısıyla kapatır kapatmaz büyük oranda unuturuz onu. Orada gördüklerimiz aslında etkisi hala devam ediyor gibi görünen şeyler ise yerini yeni görüntülere bırakır.
Bu görme çağının en belirgin özelliği de burada saklı. Seyirciyi her şeyi unutturacak kadar çok görüntüyle karşı karşıya bırakmak. Hal böyle olunca bu yeni çağda edilgen bir göz olmaktan öteye gidemiyoruz. Evet, burada edilgen gözden kastettiği ne? Düşünmeyen, sürekli oradaki görüntüyü takip eden kişi değil mi? Çünkü bizi her şeyi unutturuyor. Bir numarada reklam arası verildiğinde bile aynı kanalı izlemeye istemsizce devam etmek. Yani edilgen bir göz oldu mu buradaki kişi? Evet, o yüzden bir numarayı aldık. Çünkü istemsizce ne yapıyor? Devam et diyor. Her şeyi unutmuş. İki de trafikte seyir halindeyken panolardaki reklamlara ayırt etmeksizin bakmak. Yine ne yapıyor? Burada her şeyi unutmuş. Sadece bakıyor değil mi? O yüzden bu da olabilir. Üçte ise sinema salonuna ön gösterimdeki reklamlar bittikten sonra gitmek. Bak, ön gösterimdeki reklamları ne yapıyor? İzlemiyor. Burada ne var? Bir bilinç var, farkındalık var. Yukarıdaki gibi edilgen değil. O yüzden bunu eledik. Dolayısıyla ne oldu cevabımız? bir, iki yani C seçeneği oldu. Yedinci sorumuzda bu iki parçada geçen altı çizili sözler paragraflarda anlatılan hangi anlamları sırasıyla verir dedi. Evet, bakalım. Şöyle seçeneklerden parçaya gidip geleceğiz. Önce okuyalım şöyle. Kaza anında sanki yavaşlatılmış bir video izliyormuşuz gibi her şeyin çok yavaş bir şekilde gerçekleştiği hissedilir dedi. Evet, burada bir numaralara bir bakalım. Yaşanan anın belleğimize işlemesi. Şimdi burada belleğimize işleyip işlemediğini bilmiyoruz. Ne oluyor burada? Sadece o anı yavaş bir şekilde izliyoruz değil mi? O yüzden bir numara burada işleme ifadesinden dolayı gitti. B'de yaşanılan kısa zaman parçasının durması. Durmuyor. Yavaş bir şekilde ne oluyor? İzliyoruz onu değil mi? O yüzden bu da gitti. C'de o anın ayrıntılarıyla yaşanması. Eğer yavaş bir video izliyormuşuz gibi olursak ne olur? Tüm ayrıntıları görürüz değil mi? O yüzden bu olabilir, kalsın. D'de tüm zamanın geçici olarak donması. Böyle bir donma yok. Yukarıda da durma demişti. O yüzden D'de gitti. E'de ise yaşanan olayda korku düzeyinin yükselmesi. Şimdi korku düzeyinin yükselip yükselmediğine dair bir ifade vermiyor. O yüzden bu da gitti. Şimdi iki numaraya bakalım. Yaşadığımız anılar bir film şeridi gibi gözümüzün önünden geçer derken film şeridi ne olur? Böyle çok hızlı akar değil mi? Onun aktığını sadece biz ne yaparız? Tek bir görüntü olarak görürüz. Yani arkadaki o şeritleri göremeyiz. Dolayısıyla birçok anının ardı ardına hızlıca hatırlanması diyebilir miyiz? Evet. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği oldu.
Paragrafı sevdiren hoca.